Merhaba arkadaşlar. 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Kadın çalışma arkadaşlarımın kendilerini eşit ve özgür bir biçimde ifade edebilmelerine olanak veren saygı ortamını oluşturmayı kendi adıma taahhüt ediyorum. Sizlerin de destekleriyle bu ortamı hep beraber oluşturabileceğimize inancım sonsuz. Herkesi sevgiyle kucaklıyorum.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Yönettiğim tüm online ve dijital platformlarda sadece 8 Mart'ın değil, yılın her gününün Kadınlar Günü olduğunu anlatacağımı ve herkese hatırlatacağımı taahhüt ediyorum.
8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Kadınların doğumdan kaynaklanan yasal haklarını kullanırken ücret, terfi gibi konularda herhangi bir eşitsizliğe uğramamalarını sağlayacak şekilde farkındalıklar yaratmayı taahhüt ediyorum.
Tüm kadınlarımızın 8 Mart Kadınlar Günü'nü kutluyor ve cinsiyetçi davranışlardan, söylemlerden ve eylemlerden uzak, eşit bir toplum ve dünya için ekibimle birlikte şirketin toplumsal cinsiyet eşitliği projelerinde aktif görev almayı taahhüt ediyorum.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da yöneticisi olduğum bölümlerde cinsiyet ayrımı yapılmayacağına söz veriyorum.